Adamım sence patron bizi niye buraya çağırdı? Bilmiyorum ki. Belki kendine yeni upgrade yapacaktır. Ben de bilmiyorum. Ama sanırım seninle ilgili bir şey. Çünkü seni takdir ediyor. Aha gel. Alistair. Sana bir güncelleme yapma kararı aldım. Bunu anlayışla karşıla. Ne? Evet, sana güzel bir hediye vereceğim. Bunu al. Kullanırsın. Ne? Ben bunu nasıl alacağım? <laughs> Patron ne yapıyorsun bana? <laughs> Birazdan göreceksin. <clears throat> Ne? Ne? 4 kol aldım lan. Ben sendeki 4 kol aldım hacı. Evet ama daha farklısı. Hı?
Buradan tarif edeyim sana. Bu iki nokta bilmiyor ya. Buradan buraya takmıştı.
Bir test yapalım.
Taktı. Şimdi bu durumda geriye ne kaldı?
Johnny buraya gel.
120 santimse 1.60.
Gel.
1.60 kaldı.
Ne oluyor ya?
Yani hala bu 1.60'ı isterse böyle çıkabilir mi?
Uyuyordu. Tövbe estağfurullah, bu ne?
Çıkabilir isterse 1.70 Çıkabilir mi?
Ben senin ölüm meleğinim desem yeridir.
Hayır, hiçbir şey yok.
Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir de ayağının altına sehpa koyduğunda, dolayısıyla da ne oluyor? Buradaki mesafe, yani kendini bırakacağı mesafe
Normalde seni şuracıkta yerdim.
120 santim olarak kalıyor.
Ama yapmayacağım.
Yani arada daha az. Yani sehpaya ihtiyaç duyabileceği bir şey yok.
Bir sürü şehri talan ettik ama bir tanesini etmedik.
Tamam, ayağının altında bir sehpa.
Fena korumalıymış. Buna katılacak mısın Alistair?
Sadece ayağı sehpada kalmış. Belki de çırpınmaya çalışır. Bilmiyorum. Estağfurullah, ben görmedim.
Eğlenceye ben gitmeyeceğim de kim gidecek?
Müdahale ederim zaten. Ben gördüm Müdahale ettiniz mi Hanım?
Bu mu? Hey, ağzını topla.
Sehpayı açtınız.
Tamam mı?
Kapanmıştı kapı. Sehpayı çıkabilmek için oynattınız yerinden.
Neyse, ben gidiyorum. O şehirde görüşürüz Alistair.
Onu koyduğum hatırlamıyorum Müge abla. O anı hiç hatırlamıyorum. Çıktım sehpanın üstüne, kapadım bıraktım.
Ama seni tebrik ederim. Neyse, ben şehre gideyim.
Şöyle ayrı.
Hele hele.
Şeyi anlamadığını düşünüyorum ben.
Neyse.
İnsanların son eğlenceli altımızda, yani kitlesel olarak yer çekimli olduğu için algıyı kitlesel olarak aşağı doğru
Ben şehirdeyim. Gelirsen gel. Gelmiyorsan gelmezsin zaten. Neyse ben de gideyim.
bırakma eğilimi dolayısıyla aslında ayağının altına bir şey koyar.
Evde hanım patlıcan yapmış, onu yiyeceğim.
Onu çektiği anlamda kitlesel olarak Yani şimdi bak, ekrem onu anlatmaya çalışmışlar.
Neyse ben de gideyim şu şehre. Efendimi yalnız bırakamam sonuçta, değil mi?
2.20 zaten o iki boyu 60, 1.60 kalıyor.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar bu modeli biraz düzenleyeceğim çünkü biraz garip gubara olmuş.
1.20'nin boyu 1.70 ise 12 santim yukarıda, yani şeyden olduğunda değil de 1.60 bir nokta.
Neyse. Arkada Müge Anlı sesi duyabilirsiniz. Hakkınızı helal edin. Ha.